Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'ten muhteşem karelerle geldim. Çiftimizin yepyeni karelerini, en özel ve en güzel karelerini sizler için her zaman olduğu gibi bir araya getirip sunmaktayım. Sizler de Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'ten yepyeni karelerimizin gelmesini istiyorsanız emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmanız yeterli. Bol bol yorum yazın ve bildirim butonunu her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Yeniden Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çiftinden yepyeni karelerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi seyirler.